Mehmet Tezkan, Türkiye A K P ile yere çakıldı. Öyle böyle değil, aklınıza gelen her alanda dibi vurduk. Dün akşam kapanış törenini izlediğimiz olimpiyatlardan başlayalım mı? Sporcularımız şöyle başarılı, böyle başarılı, onlarla gurur duyuyoruz. Göğsümüz kabardı laf salatasının sonu ne? Madalya sıralamasında seksen dört ülke var. Biz altmış dördüncüyüz. Pakistan, Uganda, Botswana bizden iyi. Kırgızistan, Kuzey Kore, Ürdün, Moğolistan, Tacikistan gibi ülkelerin önündeyiz. Sevinelim mi, gururlanalım mı? Altın alamadık ama tabanca atışında verdiği pozla fenomen olan Yusuf Dikeç'le yetinelim mi? Çapımız bu kadar mı? Dört yıl önce Tokyo'da otuz beşinci sıradaymışız. Şimdi altmış dördüncü sıradayız. Dört yıl önce enflasyon yüzde on beşti. Şimdi resmi rakama göre yüzde altmış bir. Bağımsız ölçümlere göre yüzde yetmiş bir. Madalya sıralamamızdaki yerimizin otuz beşten altmış dörde düşmesi normal değil mi? Yere çakıldığımızın belgesi değil mi? Sporu bir kenara koyalım, başka alanlara bakalım. Mesela hukukun üstünlüğü meselesine. yüz yetmiş üç ülkede ölçüm yapıldı, yüz kırk sekizinci sıradayız. Dibe doğru hızla gidiyoruz. Basın özgürlüğündeki halimize göz atalım mı? yüz seksen ülke içinde yüz elli sekizinci sıradayız. Sözde basın ve ifade özgürlüğü var ama yok gibi. RTÜK birkaç gündür televizyon kanallarına sokak röportajlarını yayınlamayın diye parmak sallıyor. Bunu niye yapıyor? Çünkü eskiden iktidarımız sağ olsun, reisten çok memnunuz, reisin sayesinde Türkiye uçtu diyenler şimdi ölüyoruz, bitiyoruz, evimize ekmek götüremiyoruz, çocuğumuz yatağa aç giriyor diye ağlıyor. Ağlamak şimdilik suç değil ama bu feryatları yayınlamak suç sayılmaya namzet. Eli kulağında anlayacağınız. Basın özgürlüğünde yüz elli sekizinci sıradan yüz altmış sekizinci sıraya doğru yolculuk başladı. Akademik özgürlük alanına da girelim mi? yüz yetmiş dokuz ülkede değerlendirme yapılmış. yüz altmış altıncı sıradayız. Yerimiz bayağı iyi. Kayyım rektörlerle daha iyi olacağız inşallah. Ama haksızlık etmeyelim. İyi olduğumuz alanlar da var. Uyuşturucu cenneti, kara para cenneti, mafya cenneti klasmanında ilk sıralardayız. Meksika'yı, Kolombiya'yı geçer miyiz bilemedim ama ilk üçte olduğumuz kesin. İçişleri Bakanı bir yılda beş yüz seksen beş organize suç örgütünü çökerttiklerini, yüz altı milyar liralık mal varlıklarını el koyduklarını açıkladı. Bu yakalanan sayı. Daha kaç organize suç örgütü var bilmiyoruz. Memleket suç örgütü cenneti haline getirildi dersem haksız mıyım? Ekonominin durumuna mı geçeyim? Çarşı pazar yangın yeri. İktidar medyasını kullanarak ateşin üzerine kül atmaya çalışıyor ama nafile. Milletin içi yanıyor içi. Tayyip enflasyonu milleti aç bıraktı, susuz bıraktı. Bakıyorum dünya listesine, Arjantin yüzde iki yüz yirmi sekizde birinci sırada, Suriye yüzde yüz kırkla ikinci, Lübnan yüzde yüz yirmi üçle üçüncü, Türkiye dördüncü. Tüh, bu dalda da bronzu kaçırdık.
Venezuela'ya ne oldu? Atladın diyeceksiniz. Atlamadım. Venezuela'da enflasyon oranı geçen yıl yüzde yüz seksen dokuzdu. Bu yıl yüzde kırk dörde indi. Gerçekten mi indi? Kağıt üstünde mi indi? Onların TÜİ daha maharetli mi bilemedim. Enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde yolsuzluk çok olur. O listeye de bakalım mı? yüz seksen ülke arasında yüz elli beşinci sıradayız. Zambiya, Gambiya bizim üzerimizde. Onlarda yolsuzluk bizden azmış. Yere çakıldığımızın göstergesi değil mi? Yazıyı uzatmaya gerek yok. A K P iktidarı sayesinde tel tel döküldüğümüz ortada. Dibe vurduğumuzu göbekten bağı olmayan A K P'liler de kabul ediyor.